Evet, bugün sizlerle Baby T V'nin e, e, neydi Selçuk? Unuttum ben.
Baby T V galiba.
Neyse, e, Wolftime'dan sonra Baby T V gerçekten bize çok iyi geldi. Bu yüzden e, ya ben çok unutkan olmaya başladım. Güzele ne denirdi?
Efendim?
Güzele ne denir? Anne of ya, anne ya, anne anne ya. Öf. Ya anne gider misin? Bak bak bak, bak sütüme dokunma bak, o sıcak o. Ha tamam, Bibe, biberonu yıkadın mı sen biberonumu? Yıkamadın değil mi? Ya bak anne pis olursa mikrop kaparım. Değil mi? Neyse. İyi seyirler.
Ödev.
Hadi görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Ocağı'ndan Furkan. Bugün sizlerle Battlefield dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hemen başlayalım. Evet. Bir dahaki bölümde neyse tamam kıralım. Abi onunu sikeyim. Ya video çekerken oyun kastı mı? Abi video çek... Ben de Wolf Team kasıyor arkadaşlar. Bunun bir çözümü var mı? Tamam, susuyorum. Susuyorum, özür dilerim. Ananı sikeyim. Lan bak, tutma lan beni. Ha tamam. Götüme mi sokacağım bunu? Götüme mi sokacağım? Amına koyayım, yarın okul var ya. Amına koduk. Neyse moralinizi bozayım. La Q'ya basıyoruz. Götoş. Ya Allah, bismillah, Allahu Ekber. Bu silahı değiştireceğim ya. Amına korun bu silahımı ben. Götüme famas girecek. Za. P doksan iyiydi lan. Battlefield üçte çok oynardım bunu. Daha multiplayer'ine hiç girmedim. Ama gireceğiz Allah'ın izniyle. Amına ananı sikerim senin. Aa! Ya abi bu çok tepiyor lan. Battlefield üçte bu hiç tepmiyordu. Burada anasının amı gibi tepiyor lan. Aa, abi çok tepiyor. Kullanamıyorum lan. Amına koyacağım sizi. <clears throat> Ya sikeceğim ananızı artık ha. Ya aa. Dokuz canlı pezevenk. Ananı sikerim senin. Ananı siktim. Ananı siktim çocuk. Lan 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 lan. Ananı siktim orospu çocuğu. Dur onu götünüze sokacağım ben, bekleyin siz. Ananı. Aa! Ah, aa, o neydi? O neydi kız?
Aa, ya sildim. Ananızı. Dur dur dur, kal orada, kal kal kal. Kal. Ananın. Ya ben o götünüzü sokacaktım ama olsun. Dur dur dur. Ateş etme, sikerim ananı. Ah. Geliyorum. Geliyorum. Allah diyen Buğra geliyor. Amanıza koyacaksın şimdi. Amına koydum. Var mı da başka? Bak bu da ateş ediyor. O siktir, arkamda zenci var. Ben bilmem lan bu arabaya. Arkamda zenci var. Ya da bineyim. Allah. Allahu Ekber. Allahu. Oh yeah. Sana bak. Bitchler sizi. Allah. Ah. Ah. Oh. Oh. Orospu çocukları. Ananı sikeyim. Ah! Amına kodum. Al onu götüne sokarsın. Bir dakika dur. T'ye mi basıyorduk ha? Ananı siktim. Ananı siktim çocuk. Ya bu gene bir şey değil ya. Birazdan görürsünüz. Bir dakika bir dakika kronometre. Aa, kronometre başlamamış ki. Ya orospu çocuk kronometre. Lan lan lan. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Onu ben öldürecektim. Orospu çocuğu zenci. Götüne zenci sokarım seni. Götüne. La yeter artık ha. Tamam. Go go. Abi bunu göremiyorum. Hah böyle daha iyi. Daha mı seri atıyor böyle ya? Ne? Ya Rex var mı o küçük? O çok güzel bir silah ya. kırk dört Magnum'dan bile güzel. Bari bunu Half-Life'daki şey hani dil, dil atan bir abimiz var, ona benzettim. E, gece suya da bir C dört alalım canım. Yarağımız boş çıkmasın burada. Ha Rex varmış. P doksan yerine bunu alacağım amına koyayım. Daha iyi. Ananı. Oo. Yetkili abiler. Yetkili abiler. Yetkili abiler. Yapmayın bunu bize. Sikerim ananızı. Geliyorum. Ananı siktim çocuk. Oha. Magnum demek ama Magnum daha güçlü diye biliyorum ben. Yani biliyorum dedim. Ben biliyorum dedim orospu çocuğu. Senin ben ananı sikeyim.
Anam dilimi ısırdım. Öf ya. Fuck you match. Ananı sikeyim. Ya bu iyi ya, tamam. Anladık, bu yıkılacak ha. Patlamalar olacak. Seks olacak. Biliyoruz biliyoruz. Gördük biz bu anları daha önce kardeş. Ananı sikeyim. Kasma oyun. Kasma. Çekme. Ananı sikeyim. A, var ya bunu multiplayer'da da yapıyorlar ha. Ananı sikerim. Orospu çocuğu. Bir dakika ya, kaç dakika olmuş ben bir bakayım. Çekme, çekme o karıyı. Bir bakayım hemen kaç dakika. Ya neyse bu kadarlık yeter arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.